Hoş geldiniz. Hepinize ilginiz için çok teşekkür ediyorum. Söz verdiğim üzere hırkalarımın anlatımını sırasıyla paylaşacağım. İlk olarak motiflerle başlayacağız. İlk olarak altmış iki motifli kalça altı bir model olan hırkamla başlamayı düşünüyorum. Ee, ben altmış iki motif dedim ama siz motif sayısını arttırıp ya da azaltarak hırkanızın boyunu kendi istediğiniz uzunlukta hazırlayabilirsiniz. Önceden de söz ettiğim gibi benim Instagram sayfamı takip edenler hangi tür ipleri ve hangi markayı kullandığımı zaten biliyorlar. Ben koton ipleri tercih ediyorum. Dört mevsim olanlar, orta kalınlıkta ipler. Elimden normal düştüğünü düşündüğüm için ben üç milim tığ tercih ediyorum. Siz elinizin sıkı olduğunu düşünüyorsanız tığınızı üç buçuk milim, e, elinizin gevşek olduğunu düşünüyorsanız da iki buçuk milim olarak seçebilirsiniz. E, hırkaların motiflerine ben sihirli halkayla başlıyorum. Sihirli halkanın içine sekizli grup hazırlıyorum. İkili trabzanlarla bademler. Aralarında iki zincir var. Birazdan zaten size yapımını göstereceğim. İkinci sırada e, her boşluğa ikişer adet ikili trabzanla ikili bademler hazırlıyorum. Ve aralarında gene iki zincir var. Üçüncü sırada bu sefer her boşluğa e, üçlü gruplar halinde ikili trabzandan bademler hazırlıyorum. Bu sefer artık arada zincir sayımız üç. Şimdi size ilk olarak sihirli halkanın yapımını göstereceğim. İpimi iki kere parmağıma dolayıp kilitliyorum. Üstüne iki zincirle çıkıp ilk bacağımı oluşturuyorum. Yanına ikili trabzanımı yapıp sekizli grubun ilkini tamamlamış oluyorum. Aralarda iki zincirim var. Bademleri yaparken bir kere çekip iki ilmeği tığımda tutuyorum. Tekrar bir kere çekip tığımdaki üç ilmeği birden çekeceğim şimdi. Arada iki zincirim. Aynı işlemi tekrarlıyorum. Aralarda hep iki zincirle. on altı trabzan, sekizli grubu tamamlayacağım. Çek, arada çekerek sihirli halkamın ortasını küçültüyorum.
Son grubu yapıyorum. Yapmadan evvel sihirli halkamın ortasını kapatıyorum. İlk başladığım grubun üstüne kilitliyorum. iki, dört, altı, sekiz. Sihirli halkam hazır. Sıra ikinci sırada. Farklı bir renkle ikinci sırayı hazırlayacağım. Ee, ben iplerin üstünü örerek devam ediyorum. Çünkü daha sonrasında ipleri içine saklamak daha zoruma gidiyor. Bunun daha temiz iş olduğunu düşündüğümden bunu tercih ediyorum. Şimdi tekrar e, ilk boşluğuma ilk ikili grubumu yapacağım. Her boşluğa iki adet ikili grup hazırlayacağım. Arada yine iki zincirim var. Yani sihirli halkanın içine yaptığım işlemi tekrarlıyorum. Bademlerim ikili. Arada iki zincirim var. Ah, şunu tekrar göstereyim. Şu şekilde yürütürken her iki taraftan da ipimi gizliyorum altına. Üstünü örüyorum. İki zincir, tığda iki ilmek. Her boşlukta iki tane grubum var. Ara zincirlerim hep iki adet. Şimdi birazdan sihirli halkanın kilitlediğim ipi de almaya başlayacağım. Şu şekilde alıyorum. İki zincirim alıyorum. Şöyle onun üstünü örmeye başladım. Onu da gizliyorum. Yani kesmiyorum. Sonrasında içine gizlemek gibi bir işlemle de uğraşmıyorum. Motifi örerken temizlemiş oluyorum aynı zamanda.
Bakın arkada temizleyerek devam ediyorum böyle. Heh, bunu da buradan <laughs> alıyorum içine. Şöyle. Heh, heh, ipimi dolamamışım. Şöylece ne? iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört. Son ikilideyim. Ve başladığım gruba kilitliyorum. Bakın. Bu kadar. Arkası da tertemiz. Hiçbir şekilde ip fazlalığım yok. Önde böyle. Şimdi sıra üçüncü sırayı kurmakta. Farklı bir iple, renkle üçüncü sıraya devam edeceğim. Bu sefer ne yapıyorduk? Üçüncü sırada her boşlukta ikili trabzanla üçlü bademler hazırlayacağız. Ben gizliyorum, üstüne örüyorum. Size de ısrarla tavsiye ederim. Kilitledim. bir, iki, ilk trabzanım. Tığda tutuyorum. Üçünü birden çekiyorum. Artık arada zincir sayım üç. Tutuyorum. Tutuyorum. Dördünü birden çekiyorum. Arada üç zincir. Bunu on altı kez tekrarlayacağım. Bu arada e, bana çok sorulan sorulardan biri de bu e, iki farklı, hatta bazen üç dört bile yaptığım oluyor. Farklı markaları bir arada kullanıyorum. Bana hani bir fark olmuyor mu? Nasıl kullanıyorsunuz diye soruyorsunuz. E, bunların dokuları birbirine çok uyumlu.
Ortadaki mesela farklı, üstündeki farklı bir marka ama dokular aynı olduğu için böylelikle renk skalamı genişletmiş oluyorum. Zaten en büyük nedenim de renk skalamı genişletebilmek farklı markaları kullanırken. Aynı kalitede ipler. Dokuları da aynı. Ben bu arada ilk yaptığım hırkamı iki yıldır kullanıyorum. E, defalarca yıkamama rağmen en ufak bir deforme, bir bozulma, tüylenme, hiçbir şey olmadı. Kullandığım iplerimden de çok memnunum. Dediğim gibi dört mevsim olmaları, e, yaz, kış çok rahatlıkla kullanılabiliyor. Eğer Instagram sayfama bakarsanız, bir göz atarsanız kullandığım markalar hakkında da bilginiz olacak. Bu arada e, yaparken aklınıza takılan sorular olursa e, bana video altında yoruma sorarsanız ben size mutlaka cevap olarak geri döneceğim. Ya da sorularınızın cevabını bir sonraki videomda dilim döndüğünce cevaplamaya çalışacağım. <clears throat> Bu arada bu motiflerin yapımını da anlatayım. Bunlar bitsin. E, hırka oluşumuna geçeceğiz. Sonrasında da e, size bedenleri nasıl oluşturduğuma dair ipuçları da vereceğim. Onlarla ilgili çok fazla detaylar var. E, ilk önce bir ilk aşamayı anlatayım. Bunları dilim döndüğünce size anlatmaya çalışayım. Sonrasında bedenler konusunda da size tiyolar vermeye çalışacağım hazırlarken. Ee, şimdi bu yaptığım büyüklükteki hırka otuz altı kırk iki beden arası uyumlu olacaktır zaten. Daha büyük bedenler eğer takip ediyor şu anda örmek istiyorsa, e, onlara şu anda verebileceğim en e, kolay tiyo hazırlayacağımız e, beşli motifi bir sıra daha fazla örmek olabilir. Daha sonrasında bununla ilgili başka tiyolar da vereceğim.
İlk başladığım yere gene motifimi tamamlıyorum. Ekleyip motifin ilk üç aşamasını tamamlamış oluyoruz. Umarım faydalı olabilmişimdir.